Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler. Boğa burcunda bir yeni ay deneyimliyoruz ve yılın en önemli yeni ayı. Venüs Boğa'da, Jüpiter Boğa'da, Uranüs Boğa'da. Jüpiter Boğa'dan çıkıp artık son derecelerine ilerlerken orada bir Algol hattına girip İkizler Burcu'na geçecek. Zaten Jüpiter İkizler Burcu'na geçtiği zaman da İkizler Burcu'nun hak edişleri, natal haritalarda hangi sahalara düşüyorsa şanslı etkilerin, hak edişlerin de toplanacağı bir süreci işaret etmekte. Jüpiter şansı, fırsatları getirecektir. Ama burada Uranüs etkisi, Uranüs çünkü jenerasyon gezegenidir. Ani, beklenmedik olay ve oluşları da gündemimize getirebilir. Bu yatırımlar olabilir, sevgiye dair oluşumlar olabilir. Kazançlarınız artarken harcamalardaki ani çıkışlara da dikkat etmekte fayda var. Bu boğa konuları genellikle maddi konular, belki ev yerleşim konuları ya da arsa ev alımı gibi. Buradaki güven duygusunu hissedebileceğiniz, belki de tek bir noktaya sabitlendiğiniz noktada belki bazı ürünlere giderinden fazla para vermek, harcamaların bütçesini aşmak sizi o noktada biraz sıkıntıya düşürebilir. Ama zaten bu süreç oluşup Jüpiter ikizlere geçtiği noktasında şanslı etkileri toplayacaksınız. Şu süreçte de maddi evinizde şanslı oluşumlar mevcut. Şanslı yeni anlaşmalar, yeni işbirlikleri, yeni projelerden de destekleniyor olacaksınız. Yakın çevreye adadığınız, işte kendinize adanmışlık, böyle yengeç, anne ve yuva konularında kendinize adadığınız kardeş, akraba, aile konularında da bir takım oluşumlar gündeminize gelebilir. Bir takım ikizler yeni aşklar, yeni birlikteliklere merhaba diyebilir. Bazı eskiyen, çürüyen, artık bir belki de güven duygusunun sorgulandığı ama artık bir sonuca ulaşılmadığı düşünülen bazı ilişkilerde bitebilir. Karmik olarak geçmiş yaşamdan, günlük yaşamın içinden bir takım oluşlar gündemimize gelebilir. Bunlar terazi, mahkeme, hak, hukuk konularının yanı sıra 6. evdeki o başak etkisiyle sağlıkla ilgili konularda gündemimize gelebilir. Belki geçmişten beri ihmal ettiğiniz bir sağlık ya da olmanız gereken bir ameliyat varsa bu süreçte ortaya çıkabilir. Hakkınızı aramak ya da işte karşı tarafında hak aramak için bir mahkeme, adalet vurguları da geçmişten gelen, yani böyle bir hak ediş, bir köklü karmaya dayanan oluşumlar önünüze çıkabilir. Ortaklık ilişkilerinin desteklendiği ve yeteneklerinizi gösterdiğiniz noktasında ortak ilişkilerden de desteklendiğiniz bir süreç. Bu yurt dışı kaynaklı olabilir. Eğitim, akademisyen, eğitim kadrolarındaki bir oluşumun içinde de yer alma olabilir. Yurt dışı ile ilgili Belki bazı ikizler burçları işte Plüto Kova'da değişen bir zihin yapısıyla belki yıllardır yurt dışında vatana dönmek isteyebilirler. Bazı akademisyen, uzun yıllardır bir kurumda çalışan böyle akademik kadroların da belki hak edişlerini de aldıkları bir sürece adım atılacak. İkizler arkadaşlık çevrelerinden destekleniyorlar. Burada daha ruhsal, çünkü 11. evdeki o Neptün, o Venüs, Neptün ve Satürn ruhsal yöndeki çalışmalardan da destekleneceğinizi göstermekte. Buradaki Satürn Balık burcunda aile büyüklerinizle ilgilenebilirsiniz. Belki babanız ya da uzakta kalan akrabalarınızla ilgili de bir ilgilenme sürecinden geçebilirsiniz. Bu yeni ay yeni oluşumları, yeni başlangıçları hayatlarınıza getirirken bu süreçte yeni bir ivme kazanıyorsunuz. Yeni iş görüşmeleri, yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar devreye girecek. Kazançlarınız bol olsun.